Nasılsın? İyiyiz be, bir yaramazlık yok inşallah. Edelim Ahmet abimize selamlar.
Ahmet abiye selam.
Şimdiden hem
Desteklerinizi bekleriz. Hayırlı Ramazanlar. İşler, bol şanslar.
hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun. Merhabalar.
Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun. Yani herkes genç aday dedi, Çorlu'nun adayı dedi. Bak karşınızdayız inşallah, tamam mı? Biliyorsun zaten.
Hayırlı uğurlu olsun. Gerek yok diyor.
Kazım abinin yadigarı bunlar bize nazik konu.
Evet. Abin oldu. Tamam. Sağ ol.
Nasılsın, bizim çocukluğumuz, küçüklüğümüz hep inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah. İnşallah. Sağ olun. İnşallah vekil olarak akıllı olmaya çağır.
Vallahi el ele.
Bak başka Türkiye yok.
Tamam. Bak Çorlu iyisin inşallah. Bizim eski Çorlu dediğimiz bölge, çocukluğumuzun, küçüklüğümüzün ilk geçtiği yer. E, Çorlu'da da e, nasip oldu. Buradan başlamayı planlamıştık. Bütün eski aile dostları, baba dostları, dede dostları hepsini görüyoruz, ziyaret ediyoruz. Sağ olsunlar, onlar da bizi güler yüzle karşılıyorlar. Hem şimdiden bayramlarını tebrik edelim istedik. Hem e, Çorlu'nun e, vekili konusu var biliyorsunuz gündemde. E, nasipse bizim partimizde ben ikinci sıradayım. Doktor Hakan Bey de Hakan abimiz de dördüncü sırada. Çorluların tamamından bu desteği istiyoruz biz. Çünkü bizim için birinci öncelikli yer e, kendi Çorlu'muz olacak. Tabii ki Tekirdağ'ın geneliyle ilgili her türlü konu e, bizim kendi mevzumuz ama burasıyla alakalı muhakkak bir pozitif ayrımcılığımız olacağını ve daha yakından ilgilenebileceğimizi, insanların da bu bölgeden bize daha çabuk ulaşabileceğini herkes biliyor. Hem bunları anlatalım istedik, hem bayramlaşalım, hem dertlerimizi dinleyelim. Biraz da tebessümle sokaklarda dolaşalım istedik. Güzel geçiyor, güzel başladı. Hava kapalıydı. Çıktığımız anda açmaya başladı. Bu da güzelliğe işarettir inşallah diyelim. Şimdilik böyle devam edeceğiz. Ee, genel manada da Tekirdağ'ın genelinde bütün ilçeleri geziyoruz. Dün Hayrabolu'ndaydık biz. Hayrabolu'nda normalde iftar sonrası program e, biterdi. Fakat biz Çerkez Müsellim bölgesine geçtik. Orada da bir Hayrabolu kadar ciddi bir program yapıldı. Ee, benim anne tarafım da Büyük Mandıralı olduğu için Pomaklar bize özel bir ilgi gösterdi orada. Ee, yaklaşık gece on bir on bir buçuğa kadar sürdü. Kahvehanelerde konuştuk, meydanda anlattık. Güzel bir desteklerini aldık onların da. Ee, Hayrabolu kendi içerisinde nüfusu az gözükse de bütün Tekirdağ geneline fazlaca göç gönderen bir bölge. Çorlu'muzda da çok Hayrabollu kardeşlerimiz var. Bugün bildiğim kadarıyla onların e, derneklerini de ziyaret edeceğiz. E, aktif bir şekilde güzel geçiyor Allah'ın izniyle. Sonu da inşallah hem ülkemiz için hem Tekirdağ'ımız için hem de Çorlu'muz için çok güzel olacağını düşünüyoruz.
Sayın Vekilim, tepkiler nasıl? Vatandaşın geçim sıkıntısı var, esnafta satış durumu nasıl?
Vatandaş, vatandaş şu an önceliği e, şeye vermiş durumda. Tam bağımsızlık konusuna önem veriyor. E, kapalı kapılar ardındaki çeşitli pazarlıklardan biraz e, nasıl söyleyeyim e, Biraz rahatsız olduğu gözüküyor. Önceliğini e, bunun bir sağ veya sol seçimi değil, vatan millet seçimi olduğu önceliği vurgusu ön planda. Ekonomiyle, sosyal hayatla ilgili de yine son bizim baktığımız zaman seçim beyannamemizde gençlerden ev kadınlarına, sanayisinden eğitimine çok fazla bunları biz anlatmaya çalışıyoruz sahada. Yenilikler olacak. Daha ileri seviyede gelişmeler olacak. Bunları vatandaşlarımızla paylaşıyor, paylaşıyoruz. Hem deprem bölgesinde hem Türkiye'nin geneli ve dünyanın geneli ilgili, ilgili problemlerde insanlarda şu kanı var. Bir an önce bu seçim sürecinin bitip istikrarlı bir şekilde devam etmesi yönünde bir görüş var. Bir tarafta kendi ikballerinin derdini düşünen bir masa var. Diğer tarafta da kendi ülkesinin istikbalini düşünen bir ittifak var. Bu ittifaka teveccühün daha fazla olduğunu görüyoruz biz sahada.